Edison, İç Savaş sırasında Edison, gelişen telgraf teknolojisini öğrendi ve bir telgrafçı olarak çalışan ülke çapında seyahat etti. Scarlet ateşi, mastoidit veya kafaya bir darbe ile atfedilen ciddi işitme problemleri geliştirmişti. Telgraf için işitsel sinyallerin gelişmesiyle Edison bir dezavantajlı ve işitme engeline rağmen elektrik sinyallerini 69 yılının başlarında, buluşu tam zamanlı sürdürmek için telgraftan
Thomas Edison. During the Civil War, Edison learned the advancing telegraph technology and traveled around the country working as a telegrapher. He had developed severe hearing problems attributed to scarlet fever, mastoiditis, or a blow to the head. With the development of auditory signals for the telegraph, Edison was at a disadvantage and began working on the invention of tools that made anything possible, including a printer to convert electrical signals into letters, despite his hearing impairment. In early 1869, he left the telegraph to pursue the invention full-time.